T G R T Haber'de yayımlanan Gündem Özel programına konuk olan Türkiye Gazetesi yazarı Cem Küçük, Suriye'deki son gelişmeler ve bölgesel dinamiklere ilişkin çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Küçük, Türkiye'nin Suriye'ye yönelik bir askeri müdahalesinin artık kaçınılmaz bir hal aldığını savunarak bölgedeki gerilimin arkasında İsrail'in olduğunu iddia etti. Y P G silah bırakırsa İsrail sıkıntıya düşecek. Küçük, İsrail'in Suriye'deki Dürzi azınlığı kışkırttığını ve bu durumu bir bahane olarak kullanarak Y P G'nin devlet kurmasını hedeflediğini ifade etti. İsrail'in Dürzilere, "Siz öz yönetim ilan edin, biz arkanızdayız" mesajı vererek bölgede yeni bir yapı oluşturmaya çalıştığını belirten Küçük, P K K ve Y P G'nin silah bırakması durumunda en çok İsrail'in sıkıntıya düşeceğini dile getirdi. Küçük, "Dürziler belirli azınlık bir grup, İsrail onları kışkırttı. Bahane ederek Y P G devlet kursun istiyorlar. Dürzilere siz öz yönetim ilan edin, biz sizi koruruz diyorlar. P K K silah bırakıp Y P G de silah bırakırsa İsrail'in sıkıntıya düşeceği konuşuluyor. Türkiye'nin Suriye'ye bir askeri müdahale yapması artık kaçınılmaz. Yapar yapmaz bilmiyorum ama İsrail durmuyor. Hiçbir olay yokken karıştırdı" diye konuştu. Konuşmasında A B D'nin bölgedeki rolüne de değinen Cem Küçük, yedi Haziran'dan sonra A B D Netanyahu'ya kırk beş milyar dolar vermeseydi bu katliamlar olur muydu sorusunu yönelterek, A B D'nin finansal desteğiyle bölgede yaşananlara dikkat çekti. Küçük, A B D Netanyahu'ya kırk beş milyar dolar vermeseydi bu katliamlar olur muydu? Orta Doğu'da bir yerde sıkıntı varsa önce İsrail'e bakacaksın değerlendirmesini yaptı.